Bu videomuzda üstel fonksiyonların türevi ile ilgileneceğiz. Genel format olan a sabit bir sayı ve birden farklı ve pozitif olan bir sayı biçiminde olan fonksiyonların türevi ile ilgileneceğiz. Başlamadan önce biraz farklı bir şekilde ilerleyeceğiz. O da e, tümevarım yöntemiyle, yani spesifik bir örnek üzerinden durumu genelleştireceğiz. Şimdi öncelikle e üzeri x fonksiyonu ile başlayacağız. E üzeri x. E sayısı yaklaşık iki virgül yetmiş bir sayısal değeri olan bir sayıdır. Özelliklerinden bir tanesi de logaritma e tabanında x ln x'tir. Yani log natürel, doğal logaritma olarak tanımlanmıştır. Bu sayıyı özel yapan durumlardan bir tanesi bizim işimize yarayacak. Şimdi öncelikle bununla başlayacağız. Genel formatımız olan yine f türev x eşittir f x artı h eksi fx bölü h. Burada da fx dediğimiz şey e üzeri x olacak. O halde e, tabi pardon e, bu burada limit h sıfır durumuna giderken limit h sıfıra giderken e üzeri x artı h eksi e üzeri x bölü h. Bununla ilgileneceğiz. Devam etmeden önce bilmemiz gereken iki şey daha var. O da e sayısının diğer tanımları. Genel olarak e sayısını biz limit x sonsuza giderken bir bölü bir, bir artı bir bölü x üzeri x biçiminde tanımlıyoruz. Burada e, direkt olarak sonsuz uyguladığımızda bir bölü sonsuz payda gitgide büyüdükçe burası sıfıra yaklaşacaktır. Buradan bir üzeri sonsuz gibi bir belirsizlik elde edeceğimiz için ancak bu limiti egale ettiğimizde sonucun e çıkacağını göreceğiz. Aynı şekilde bu limiti başka bir şekilde yazmak istersek burada bir bölü x eşittir t gibi bir değişken değiştirme yaptığımızda x sonsuza giderken t de sıfıra yaklaşacağı için limit x sıfıra giderken bir artı t üzeri bir bölü t, bu da bize e sayısını verecektir. Bu iki bilgiyi kullanarak bu limiti egale etmeye çalışacağız. Şimdi buradan devam edecek olursak, burada üslü sayılar özelliğini kullanarak ifadeyi e üzeri x çarpı e üzeri h eksi e üzeri x bölü h biçiminde yazacağım.
Buradan sonra e üzeri x'ler ortak olduğu için paranteze alacağım. Ve geçen sinüs videomuzdaki mantıkla aynı bir şekilde limit değişkenimiz h olduğu için e üzeri x burada sabit olacak ve limitin dışına çıkacak. O zaman e üzeri x çarpı limit h sıfıra giderken e üzeri h eksi bir bölü h. Burayı e üzeri x parantezine aldığımda e üzeri x dışarı çıktığında bunu elde ettim. Artık amacım sadece bu limiti bulmakta. Şimdi bu limiti bular, özür dilerim, bulurken yine ufak bir değişken değiştirmeye gideceğiz işimizi kolaylaştırması için. Burada m eşittir e üzeri h eksi bir diyeceğiz. Buradan sonra her iki tarafa bir eklesek m artı bir eşittir e üzeri h olur ve iki tarafında logaritmasını alırsak buradan logaritma m artı bir eşittir. Burada logaritma özelliklerinden h başa düşecek. Ln e de bir olduğu için sadece h kalacak. Artık limiti tekrar yazabilirim. Limit en son h sıfıra gittiğinde e üzeri sıfır bir olur. bir eksi birden sıfır, m de sıfıra gidecek. M sıfıra giderken e üzeri h eksi bir m idi. Bölü h dediğimiz şey de logaritma ln m artı bir. Burada hala bir sıfır bölü sıfır e, belirsizliği yaşıyoruz. Çünkü m sıfıra gittiğinde yukarısı sıfır, aşağısı logaritma bir, logaritma bir de sıfır olacaktır. Burada onun için iki tarafı da payı da ve paydayı da m'ye bölüyorum. Yani bir bölü m ile çarpıyorum yukarıyı da aşağıyı da. Burada yukarıda m ile bir bölü m sadeleşecek. Artık limitim limit m sıfıra giderken bir bölü bir bölü m çarpı logaritma m artı bir olacak. Hala e, e, payda kısmında bir sıfır bölü sıfır belirsizliği yaşıyorum. Onun için burada logaritma özelliklerini kullanacağım ve e, genel format olan x çarpı logaritma a'nın logaritma a üzeri x oluşunu kullanacağım. Bu yoldan gittiğimizde de bu bir bölü m üs olarak gelecek. Yani limit m sıfıra giderken bir bölü logaritma m artı bir üzeri bir bölü m. Burada artık zaten e, yukarısı sabit olduğu için bir kalacak. Sadece bu limiti egale etmem gerekiyor. Tekrar yazacak olursak.
Limit m sıfıra giderken logaritma m artı bir üzeri bir bölü m. Burada süreklilik özelliklerini kullanarak şimdi e, ln x'in logaritmanın grafiğini hatırlarsak kabaca şöyle bir grafiği var. Negatifte tanımlı değil, sıfırda tanımlı değil. Gitgide burada bir dikey asimptot olacak ancak onun dışındaki aralıklarda hep sürekli ve tanımlı bir fonksiyon ve daima artan bir fonksiyon. Sürekliliğini kullanarak burada logaritma ve limitin yerlerini değiştireceğiz. Yani şu en son yazdığım ifade aslında logaritma içerisinde limit m sıfıra giderken m artı bir üzeri bir bölü m olacak. Bu ifadenin de aslında şundan bir farkı yoktur. Tabi burada t sıfıra giderken olacak. Burada t yerine m olmasında bir farkı yok ki m artı bir ile bir artı mt aynı şeydir. Yani burası komple e olacak. O zaman buradan ln e'nin de bir olduğunu biliyorum. Yukarısı bir, aşağısı bir, bir bölü birden komple bu limitin sonucu bir çıkmış olacak. O zaman aradığım cevap e üzeri x çarpı birden e üzeri x. Yani e üzeri x fonksiyonunun türevi yine kendisine eşittir.